Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu tarz hikayelerin devamı için videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler. Herkese selamlar. Ben yaşadığım bir olayı sizlerle paylaşmak için ulaşıyorum. Adım Seray. Bu olay olalı iki sene oldu. Aslına bakarsanız nereden başlayacağımı bilmiyorum. Çünkü benim hikayemi en başından anlatmaya kalksam herhalde saatler sürer. Bu yüzden en önemli kısmından anlatmaya başlayacağım. Benim ilkokuldan beri hiç ayrılmadığım bir arkadaşım vardı. Onun adı da İdil. Ben küçükken İdil'lerin olduğu apartmana taşınmıştık. Orada arkadaş olduk. Ondan sonra da hiç ayrılmadık. Farklı okullarda olsak da iletişimimiz hiç kopmadı. Birbirimize çok düşkündük. Benim öyle pek fazla arkadaşım olmaz. Bir tane olsun ama sağlam olsun diyenlerdenim. İdil'le her fırsat bulduğumuzda buluşurduk. Bazen ben onun evinde, bazen de o benim evimde kalırdı. Sabaha kadar sohbet ederdik. İkimiz de birbirimizin tüm sırlarını bilirdik. İdil biraz kıskanç biriydi. Okuldaki arkadaşlarını kıskanırdı mesela. Buluştuğumuzda anlatırdı. Şu kişi çok zengin, şu kız çok güzel, şunun sevgilisi çok yakışıklı diye konuşur, sürekli birilerine imrenirdi. Ben öyle değildim ama. Kendi hayatıma bakardım. Kimsenin ne aldığı ne ettiğiyle ilgilenmezdim. Bir gün ben birinden hoşlanmaya başladım. Adı Emir'di. Hoşlanmak hafif kalır aslında. Aşık oldum desem daha doğru olur. Doğal olarak da bunu İdil'le paylaştım. Hoşlandığım çocuğun fotoğraflarını gösterdim. Benim bu aşkım tamamen platonikti. Çocuğun bundan haberi bile yoktu. Zaten söyleyecek cesaretim de yoktu. Bir gün İdil'le WhatsApp üzerinden konuşurken profildeki fotoğrafını değiştirdiğini gördüm. Çok açık saçık giyindiği epey iddialı bir poz koymuş. Hayırdır İdil dedim, bu fotoğraf da neyin nesi? Öylesine koydum, hoşuma gitti dedi. Anlam veremedim ama pek de önemsemedim doğrusu. İki gün sonra buluştuk, bizim eve geldi. Sohbet muhabbet derken zamanın nasıl geçtiğini anlamadık. İdil bir ara lavaboya gitti. Ben de çayları tazelemek için kalkacaktım. O sırada telefonu çaldı. Kim arıyor diye bakmak için telefonu elime aldım. O anda dünya başıma yıkıldı sanki. WhatsApp aramasıydı bu. Ve arayan kişi benim hoşlandığım çocuktu. Fotoğrafından tanıdım tabii. Bir de canımın içi diye kaydetmiş telefona. Ne yapacağımı bilemedim. Baka kaldım sadece. Lavabonun kapısı açılınca telefonu fırlattım hemen, yerime oturdum. Aslında söylemeyecektim ama sonra dayanamadım.
İdil biri aradı seni, bir baksana dedim. Telaşlandı birden. Hemen telefonuna baktı. Önemli değil ya, bir arkadaş dedi. İdil gördüm dedim. Seni arayanın Emir olduğunu gördüm dedim. Önce kıpkırmızı oldu, kemküm etti. Sonra da ben senin için konuşuyordum, sana sürpriz yapacaktım. Vallahi bak, hep senin hakkında konuştuk zaten dedi. Ya dedim, demek öyle. O zaman mesajları göstersene, ne konuştunuz? Ben de bakayım dedim. Üste çıkmaya çalıştı. Seray saçmalama, bana güvenmiyor musun? Yıllardır arkadaşız. Aramızı bir erkek mi bozacak demeye başladı. Mesajları da göstermedi tabii. Görecek bir şey yoktu zaten. Canımın içi diye kaydetmiş. Daha ne göreyim ki? Fotoğrafı da onu etkilemek için koymuş belli ki. Canım çok yanmıştı. Ben hiç konuşmadım, o da hiç susmadı. Suçlu psikolojisi işte. Kendi kendine bağırdı, çağırdı. Benim ona haksızlık ettiğimi söyledi. Sonra da dedi ki, sana her şeyi ispatlayacağım. Evden çekti, gitti. Ben sinirimden ağlamaya başladım. İlk defa birine böyle özel hisler beslemiştim. Ve en yakın arkadaşım bana ihanet etmişti. Onu sevdiğimi bildiği halde. Aradan iki gün falan geçti. Bana WhatsApp'tan bir fotoğraf geldi. Baktım İdil yollamış. Açtım fotoğrafı, bir ekran görüntüsü. Emir'le olan konuşmaları. Emir'e demiş ki, bak Seray seni çok seviyor, çok iyi kızdır falan yazmış. Görünce bir pişmanlık çöktü bana. Demek ki gerçekten benim için konuşmuş. Günahını almışım dedim. Hemen İdil'i aradım. Özür diledim. Biraz konuştuktan sonra özledim seni, geleyim de kahve yap dedi. Tamam gel dedim. Evlerimiz çok yakındı zaten. Yarım saate kadar geldi. Gelince bir yandan kahvelerimizi içerken bir yandan da konuşmaya başladık. Tekrar özür diledim ve ne konuştuklarını en başından anlatmasını istedim. Ben ona çok hoşlandığımı anlatınca o da bana sürpriz yapmak istemiş. Sosyal medyadan konuşmuşlar, sonra da numarasını almış. Beni anlatmış ve aramızı yapmak için uğraşmış. Peki sonuç ne dedim? Az kaldı merak etme dedi. Yakın zamanda sana yazacak dedi. Ben de çok heyecanlandım, çok sevindim. Biraz daha zaman ver deyince tamam dedim. Peki neden canımın içi diye kaydettin diye sorunca bizimkiler görünce kız sansın diye dedi. Bu açıklama bana çok saçma gelmişti. Adıyla kaydetse daha iyiydi. Ama sorgulamadım daha fazla. Yarın kuaföre gidelim dedim. Ben gelemem, işlerim var, sen git dedi. Normalde olsa mutlaka gelirdi. Neymiş bu önemli işin dedim. Ev işleri dedi, temizlik yapmam lazım. Yarın gün boyu onunla uğraşacağım dedi. O zaman ben de başka gün giderim kuaföre. Yarın sana gelirim, yardım ederim dedim. Yok gerek yok, sen git dedi, kabul etmedi.
Ertesi gün kuaföre tek gittim. Saçımın rengini değiştirdim. Biraz da boyunu kısalttım. Kuaförden çıkınca da İdil'in evine gittim. Kapıyı açınca çok şaşırdım. İdil süslenmiş, püslenmiş. Normalde dışarı çıkarken bile böyle süslenmez. Mini bir etek giymiş, saçlarını falan yaptırmış. Sen temizlik yapmayacak mıydın? Bu ne hal dedim. Bunları yeni almıştım da bir denemek istedim. Evde kendi kendime kombin yapıyordum dedi. Ben de saçlarımı gösterdim. Nasıl olmuş dedim. Burun kıvırmaya başladı. Yani sen bilirsin de ben pek yakıştıramadım dedi. Çok üzüldüm. Huylandırdı beni. En kısa zamanda eski haline getireyim o zaman dedim. Biraz soluklandıktan sonra kendi evime gittim. Ertesi gün sabah kalkınca ilk iş elime telefonu aldım. WhatsApp'tan mesaj var mı, sosyal medyada bir bildirim var mı diye bakar, güne öyle başlardım. WhatsApp'a girdiğimde İdil'in fotoğrafı dikkatimi çekti yine. İdil yeni fotoğraf koymuş. Saçlarını da benim rengimin aynısı yaptırmış. Modeli de benimkine çok benzemiş. Uykulu uykulu yanlış mı gördüm diye ayılmak için kalktım. Elimi yüzümü yıkadım. Sonra tekrar baktım. Bildiğiniz benim rengim ve benim modelim. Tıpkısı. Hemen İdil'i aradım. Saçların hayırlı olsun dedim. Anlattığına göre bu modeli çok beğenmiş ama bana yakışmamış, ona daha çok yakışacağı için yaptırmış. Ne ara kuaföre gitti, hangi ara bunları düşündü bilmiyorum. Ama bu anlattıklarından sonra ben de artık şüpheler tavan yaptı. İdil beni kıskanıyor olabilir miydi? Bir yandan bu çok mantıklı geliyordu, öteki taraftan da en yakın arkadaşım hakkında böyle düşündüğüm için utanç duyuyordum. Günler böyle geçti ve ben bir gün İdil'den de habersiz Emir'in çalıştığı yere gittim. Nasıl olsa İdil konuşmuş, bir de ben konuşayım. Olacaksa olsun bu iş, yoksa ben de tamamen bitiririm kafamda dedim. En fazla hayır der, o kadar dedim. Kendi kendime cesaret verdim ve çıktım gittim. Emir'i görünce selam verdim ve vakti olup olmadığını sordum. Var dedi. Oturduk bir yere, başladım söze. İdil'le zaten konuşuyormuşsun, biliyorsun durumu dedim. Evet dedi. Peki ne düşünüyorsun, kararın nedir dedim. Ben İdil'i seviyorum, biz zaten sevgiliyiz. Ne kararı demez mi? Şoka girdim o an. Canım öyle yanıyordu ki ayakta duracak halim kalmamıştı. Hiç cevap vermeden oradan uzaklaşmak istedim. Ama iki üç adım atınca tansiyonum düştü. Kenardaki demirlere tutundum. Bu halimi görünce yardım etti tekrar oturmam için. Ayran, kolonya falan getirdi. Bir süre sonra kendime gelmeye başlayınca çıktım, evime geldim.
Sinirden İdil'in bana doğum günümde aldığı hediyeyi parçaladım. Sakinleşemedim bir türlü. Bana bunu nasıl yapar aklım almıyordu. Rahatlamak için banyoya girdim. Çıktığımda baktım iki cevapsız arama. İdil aramış, gittiğimi öğrendi herhalde dedim. Aradım ama öğrenmemiş. Sesi neşeli geliyordu. Ne yapıyorsun, evde misin? Müsaitsen sana geleyim dedi. Gel dedim. Gelince her şeyi anlatmakta ve artık yalanlarına inanmamakta kararlıydım. Az sonra geldiğinde çok sinirli karşıladım onu. Halimi görünce afalladı tabii. Etekleri tutuştu. İdil sen ne yaptın dedim. Hani Emir'le benim için konuşuyordun. Sevgiliymişsiniz dedim. Yine inkar etmeye başladı. Kim söylüyorsa yalan söylüyor dedi. Emir de mi yalan söylüyor dedim. Gidip Emir'le konuşacağım aklının ucundan geçmediği için ne diyeceğini şaşırdı. Nereye kadar saklamayı düşünüyordun? Yalancının mumu yatsıya kadar. Bak her şey çıktı ortaya dedim. Bu duygu sömürüsüne başladı. Ağlamalar, zırlamalar. En sonunda da itiraf etti. Sonra beni affet, sana söz veriyorum, ayrılacağım ondan deyip yeminler etti. İstemiyorum, mutlu olun bir ömür, ben hayatınızdan çıkıyorum dedim. O anda aldı eline telefonu, Emir'i aradı. Ben senden ayrılmak istiyorum dedi ve telefonu kapattı. Güya benim güvenimi tekrar kazanmak için yapıyordu bunları ama suçun büyüğünü yapmış bir kere. Bundan sonra nasıl güvenecektim ona? Evden kovdum onu. Defol evimden dedim. Bunca yıl yediğim içtiğim ayrı gitmeyen insanı bir anda evden kovdum. Sonunda bana bunu da yaptırdı. Biz bir ay falan hiç konuşmadık, görüşmedik. Sonra ben bazı sağlık sorunları yaşadım. Ameliyat olacaktım. Bunu duyunca hastaneye gelmiş. Orada konuştuk biraz. Olayın sıcaklığı geçmişti. Bir de ameliyata gireceğim için duygusaldım zaten. Özrünü kabul ettim. Tamamen iyileşmem altı yedi ayı buldu. Bu sürede hep evdeydim. Annem bakıyordu bana. Arada da İdil ziyaretime geliyordu. Bir gün geldiğinde söylediği şey bana neye uğradığımı şaşırttı. Kolum sargılıydı ameliyattan dolayı. Sargın ne güzel duruyor, çok havalı görünüyorsun dedi. İdil ne saçmalıyorsun Allah aşkına? Ameliyat oldum, kolumu şu an kullanamıyorum bile. Nesi havalı dedim. Biz böyle konuştuktan sonra gitti evden. İki gün sonra yine geldi. Bir de ne göreyim, kolu sargıda. Ne oldu koluna dedim, incitmişim dedi. Çok ağrıyor, hiç kıpırdatamıyorum dedi. Bir süre gerçekten hiç kıpırdatmadı. Ama telefonu çalınca birden panikle unuttu kolunun sargıda olduğunu. Telefonu sargıdaki eliyle aramaya başladı çantasında. Güler misin, ağlar mısın? İdil ne oldu dedim, hani kıpırdatamıyordun kolunu. Unuttuğum için oldu, çok canım yandı zaten diye birden acı çekmeye başladı.
Ben bunun da numara olduğunu anladım tabii. Ben iyileştikten sonra İdil'in durumu için çare aramaya başladım. Çünkü belli ki hastaydı ve psikolojik bir destek alması gerekiyordu. Bunu ona kırmadan, incitmeden nasıl anlatırım diye düşünmeye başladım. Birkaç psikologla da görüştüm hatta ama İdil'e söyleyemedim. Zaman bu şekilde akıp giderken benim hayatımda inanılmaz değişimler olmaya başladı. İşlerim ters gidiyordu mesela, olacak işim olmuyordu. Maddi anlamda da sıkıntılar yaşamaya başladım. Üzerimde bir uğursuzluk vardı, hissediyordum. Son zamanlara doğru da kabuslar görmeye başladım. Hatta bir gün evde uyurken salondan ayak sesleri geldi. Bu ayak sesleri benim odama doğru iyice yaklaşınca açtım gözlerimi. O an biri beni izliyormuş gibi hissettim. Etrafa baktım, kimse yok. Üst kattan geldi herhalde dedim. Kalkıp salona geçtim. Uykum kaçtığından televizyonu açtım. Rastgele kanalları gezerken kapı çaldı. Saat gece yarısına geliyordu neredeyse. Bu saatte kim bu acaba diyerek diyafondan baktım. Görüntülü diyafondu bizimki. Ama kapının önünde kimse yoktu, boş gözüküyordu. Kapının merceğinden baktım, teyzem gelmiş. Teyzem elli yaşlarındaydı. Kardeşlerinin içinde en büyüğü oydu. Bir de hastaydı. Hemen açtım kapıyı, içeri aldım. Teyze bu saatte tek başına nasıl geldin? Zaten hasta değil misin dedim. Ayrıca binaya nasıl girdin dedim. Geldim işte, seni özledim dedi. Çay yaptım, bir şeyler ikram ettim. Bir iki saat sonra gideyim ben dedi. Olmaz, bu saatte hayatta bırakmam, nasıl gideceksin eve? Kal bu gece, sabah gidersin dedim. Bir misafir odası vardı, orada yatabileceğini söyledim, kabul etti. Uykum geldi o zaman, ben yatayım dedi. O yatınca ben de yattım. Saat sabah yedi gibi telefonum çaldı. Annem arıyordu. Açtım, önce ses gelmedi. Alo dedim, ses gelmiyordu. Çekmiyor mu acaba diye yerimden kalkıp salona geçtim. Annemin ağlama sesi gelmeye başladı. Ne oldu anne, kötü bir şey mi var, neden ağlıyorsun dedim. Zar zor konuştu annem. Teyzen dün akşam vefat etti kızım dedi. Telefon elimden düştü, nefesim kesildi. Düşen telefondan hala annemin ağlama sesi geliyordu. Ben yavaşça teyzemin kaldığı odaya doğru gitmeye başladım. Ellerim titreyerek kapıyı yavaşça açtım. Odada hiç kimse yoktu. Yatak düzgündü. Kimse girmemiş gibi her şey yerli yerindeydi. Koşarak telefonu almaya gittim ve evden çıktım. Ağlayarak annemi tekrar aradım. Anneme nasıl olduğunu, teyzemin nasıl öldüğünü sordum.
Zaten hastaydı kızım, biliyorsun. Dün akşam da fenalaşmış. Hastaneye götürmek için ambulans çağırmışlar. Ama ambulans da vefat etmiş dedi. Tekrar ağlamaya başladı. Ben de çıkıp annemin yanına gittim. Zaten korkudan kendi evime asla giremezdim. Gittiğimde annemi perişan bir halde buldum. Ben de yaşadıklarımı anlatınca annem de şok olmuştu. Cenaze evine gidene kadar ağzını bıçak açmadı. Cenazeyi duyup gelen herkes teyzemin evinde toplanmıştı. Eniştem bir köşede sessiz sessiz ağlıyordu. Cenaze işleri hallolunca ben korkudan eve gitmedim. Annemde kalmaya başladım. Evde de çiçeklerim vardı. Susuzluktan ölmesinler diye İdil'e evimin anahtarını verdim. Arada girer bakarsın, kontrol edersin evi dedim. Tamam dedi, aldı anahtarı. Ben sekiz ay kadar annemlerde kaldım. Sonra da artık evime gitmeliyim dedim. Bu yaşadıklarıma kimse anlam veremedi ve kime anlattıysam çok korktu. Soru işaretleriyle kapandı o kısım. Evime geldiğimde zaman geçmesine rağmen tüylerim diken diken olmuştu. İlk girişimde bu yüzden İdil'i de çağırmıştım. İdil bana destek oldu. Beraber girdik, bir süre oturduk. Epey sohbet ettikten sonra İdil kendi evine gitti. Ben misafir odasının kapısını kilitledim. Bir daha o odayı asla kullanmayacaktım ve kesinlikle açmayacaktım. Uyumak için odama geçtim. Kulaklığımı taktım, bir şeyler dinlemeye başladım. Kulaklığı taktığım anda evden birileri sanki bana sesleniyordu. Kulaklığı çıkardım, o zaman ses kesiliyordu. Ama takınca evden gürültüler geldiğini hissediyordum. Korkmaya başladığım için komik videolar açtım. Biraz rahatlamak istedim. Kulaklığı da çıkardım. İzlerken uykuya dalmak üzereydim. Telefonu yanıma koydum. Ama video hala devam ediyordu. Biraz sonra telefonun şarjı bitmiş. Evden gelen anahtar sesiyle gözlerim açıldı birden. Kilitli bir tek oda vardı evde. O da misafir odasıydı. Yatak odamın kapısı açıktı. Karanlık olduğu için hiçbir şey gözükmüyordu. Ama o odanın kapısının açıldığına yemin edebilirim. Kalbim duracaktı korkudan. Hemen telefonu aldım. İdil'i arayacaktım. Şarjımın bittiğini gördüm. Yatağımdan da kalkamıyordum korkudan. Biraz zaman geçince korksam da kalktım. Telefonumu şarja taktım. Işığı açtım, odamın kapısını da kapattım. Telefonum açılınca İdil'i aradım ve mümkünse hemen gelmesini istedim. O da geldi. O geldiğinde kapıyı açmaya bile korkuyordum. Öyle bir haldeydim. Geldiğinde anlattım sesler duyduğumu. Sen etkilenmişsin sadece dedi. Evle ilgili ön yargıların devam ettiği için böyle oluyor dedi. Ben bu gece bende kalmasını istedim. Tamam dedi.
Benim odamda yattı o da. Uykum iyice bastırana kadar sohbet ettik. Başka türlü uyuyamazdım çünkü. Sabaha karşı ancak uyuduk. Uyandığımda İdil yoktu. Hemen aradım. Ben uyanmayınca işleri olduğu için çıktığını ve beni de rahatsız etmek istemediğini söyledi. O gün dışarı yürüyüş yapmaya çıktım. Temiz hava iyi gelir diye düşündüm. Yürüyüşten sonra da tekrar eve geldim. Eve geldiğimde tüm camların açık olduğunu fark ettim. Ben dışarı çıkarken camları mutlaka kapatırım. Ya da hadi bir tanesini kapatmayı unuttum diyelim. Hepsi nasıl açık olabilirdi? Korka korka girdim içeri, camları kapattım. Annemi aradım ve evde bazı tuhaflıkların devam ettiğini söyledim. Annem de çık gel dedi. Tekrar annemde kalmaya başladım. Ama bu sefer de tuhaflıklar orada devam etti. Koyduğum hiçbir şeyi yerinde bulamıyordum. Emin olarak koyduğum şeyler çok alakasız yerlerden çıkıyordu. Mesela makası masanın üzerine koyuyordum ama mutfak lavabosundan çıkıyordu. Çok saçma biliyorum ama gerçek. Bir süre sonra banyo yapmak da benim için kabus olmaya başladı. Çünkü banyo yaptığım esnada gözüm kapalıyken birinin beni izlediğini hissediyordum. Bazen vücudumda bir el geziyordu sanki. Ama bu akan su mu yoksa bir el mi tam anlayamıyordum. Yine de çok korkuyordum. Bir gün yine duştayken şampuanını sürdüğüm esnada sular kesildi. Gözlerim köpüklüydü ve açamıyordum. Su açılmayınca anneme seslendim. Anne sular kesildi dedim. Ama annem duymadı. Duymaması imkansızdı. Çünkü hem bağırıyordum hem de sesim yankı yapıyordu. Elimle havluyu bulup yüzümdeki köpükleri sildim. Gözlerimi zar zor açarak banyodan çıktım. Anneme baktım, salonda oturuyor. Anne sular kesildi, böyle kaldım dedim. Sen geç banyoya, ben buradan su getiririm dedi. Nereden getirecekti bilmiyordum ama sorgulamadım. Banyoya girdim, annemi beklemeye başladım. Az sonra saçımdaki köpükler yüzüme aktığı için tekrar kapattım gözlerimi. O sırada annem de geldi. Kapının sesinden anlıyordum geldiğini. Bir anda sıcak bir su döktü kafamdan. Nereden bulmuştu bu suyu? Hangi ara kaynatmıştı şaşırdım. Köpüklerimden tamamen arınınca açtım gözlerimi. Ama annem falan yoktu ortada. Anne diye seslendim tekrar. Cevap gelmedi.
Hemen çıktım apar topar. O sırada bizim kapı anahtarla açıldı ve annem alışveriş poşetleriyle eve girdi. Onu görünce korkudan çığlıklar atıp bayıldım. Uzun süre baygın kalmışım. Annem hemşireydi, beni ayılttı. Sonra da ne olduğunu anlatmamı istedi. Ben de anlattım. Annem artık bu durumun kötüye gittiğini ve bunu çözmemiz gerektiğini söyledi. Çalıştığı hastanede psikolog ve psikiyatrist arkadaşları vardı. Onlarla görüş istersen dedi. Hayır dedim. Ben hayal görmüyorum. Benim gördüklerim gerçek. Benim sorunum başka dedim. Ve hoca aramaya başladım. Çünkü ben paranormal olaylar yaşıyordum. Ve bunu psikolog çözemezdi. İdil'e haber verdim. O da beni hocaya gitmemem konusunda uzun uzun ikna etmeye çalıştı. Ama edemedi. Çünkü kararlıydım. Günlerce araştırdım ve en son güvenilir olduğuna kanaat getirdiğim bir hoca ile görüştüm. Ve neler öğrendim neler. Meğer en yakınım dediğim bir numaralı düşmanımmış. Derler ya koynumda yılan beslemişim diye, aynen öyle benimki de. Yıllarca arkadaş diye koynumda beslemişim onu. İdil'den bahsediyorum elbette. Ara ara evime geldiğinde muskalar koymuş. Bana büyü yaptırmış. Hem de bir sürü. Ben anneme gidip kalmaya başladığımda evimin anahtarını vermiştim ya hani. İşte o zaman daha da çok şey yaptırmış. Evin her yerine büyüler koymuş. Yatak odama, salonuma, tuvalete, her yere büyüler koymuş. Hayatımın alt üst olması için, devamlı birilerine muhtaç kalarak yaşamam için, hiçbir işte başarılı olmamam için yaptırmış bunları. Hocanın dediğine göre beni kıskandığından yapmış. Zaten başından beri belliydi. Ama bu kadar ileri gideceğini nereden bilebilirdim? Ben ona acıyordum, sadece yardım etmek istiyordum. Ama o beni öldürmek istiyormuş. Bir de hoca Emir'den bahsetti. Aranıza bir erkek girmiş zamanında. Onu da sırf kıskandığı için baştan çıkarmış. Sonra da ayrılmış. Sevdiğinden değil, sırf çekemediğinden benden önce onunla sevgili olmak istemiş. Duyduklarım karşısında on yıl yaşlandım sanki. Hoca bana o kızla artık görüşme dedi. Ben evimdeki tüm büyüleri temizlettim. İdil'e de haber vermeden taşındım. Birkaç kez karşılaştık ama benim için bir yabancıdan farkı yok artık. Allah onu ıslah etsin. Ama hiçbir zaman hakkımı helal etmiyorum ona. Ve eminim hem bu dünyada hem de öteki tarafta bana çektirdiklerinin bedelini ödeyecek.
Evet, bize gelen hikaye bu şekildeydi. Ben de okurken zaman zaman çoğu yerinde sinirlendim. Gerçekten en güvendiğiniz insanın size böyle şeyler yapması herhalde hayatınızdaki en büyük travma olur diye düşünüyorum. Zaten durumun gidişatından belliymiş aslında. İlk başlarda yaptığı hataları görmezden gelmeseydi, belki affetmeseydi olaylar buraya kadar ilerlemeyecekti ama ona da kızamıyorum tabii ki. Çünkü arkadaşını çok seviyor ve küçüklüğünden beri hiç ayrılmamışlar. Belki düzelir diye beklemiş galiba, benim anladığım o şekilde. Ama çok şükür ki başına daha fazla olay gelmeden de bu zarardan dönebilmiş. Kendisine de çok geçmiş olsun diyoruz ve hikayesini bizimle paylaştığı için teşekkür ediyoruz. Sizlerin de başından geçen bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayelerde buluşuncaya dek hoşça kalın.